Onun dışında bugünün en önemli gelişmesi, yani en önemli konusu Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıydı. Cumhurbaşkanı bundan önce biz yayına girdiğimiz sırada açıklama yaptı. Memur emeklisi ve tüm emekliler için belli olan zamı açıkladı. Ben kısaca onu bir izletmek istiyorum izleyicilerimize ve sonrasında da Çetin Bey'e yorumlamasını rica edeceğim. Çok kısa bir görüntüsü var zaten. Onu izleteceğim ama öncesinde hemen hatırlatma yapayım. Unuttum. <laughs> Lütfen yayını beğenelim değerli izleyenler. Abone değilsek abone olmayı da unutmayalım. Süper Chat ve Süper Sticker'dan da destek olabilirsiniz. Bu bir de anket açtık. Dedik ki sizce emeklilere yapılması gereken zam kaç olmalıydı diye. O ankete de cevaplayabilirsiniz. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını kısaca bir izleyelim. Nasıl bir açıklama yapmış, neler söylemiş. Sonrasında bu konuyu bir değerlendirelim.
2022 enflasyon oranına göre kamu görevlileri ve emeklilerinin Ocak ayından itibaren geçerli yılın ilk yarısını kapsayan maaş artış oranı %16,48 olarak uygulanacaktır. SSK ve Bağkur emeklilerinde ise bu oran 15,4 olarak ortaya çıkmıştır. Buradan sizlere ve tüm milletime, memur, memur emeklileri ve diğer tüm emeklilerimizin maaş artış oranını %25 olarak uygulayacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Yeni memur ve emekli maaş oranımız çalışanlarımıza, emeklilerimize, milletimize hayırlı olsun.
Evet, açıklama bu. %25 olarak açıklandı. Salonda da oldukça yoğun bir alkış koptu. Yani %25'in açıklanmasından sonra siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii bu %25 açıklanmasının bir sebebini de belirtmek lazım. Yani havadan açıklanmıyor bu %25. TÜİK rakamları esas alınarak sonrasında da üzerine bir takım refah payı eklenerek esas alınıyor. TÜİK rakamları yıllık bazlı enflasyonun %64 olduğunu açıkladı. ENAG var bir de biliyorsunuz, farklı işte enflasyonla ilgili araştırma yapıyor. O da %137 olarak açıkladı ama işte yani sonuçta TÜİK esas alınıyor. Bunun neticesinde de %25'lik bir zam verilmiş oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Murat Bey, biz hep konuştuk. Daha önce de konuştuk. Tahminlerimiz bizim 30 ile 50 arasındaydı. Yani %25 için açıkçası ben hiç beklemiyordum. Sabah da TÜİK verileri açıklanınca TÜİK'i zaten ben hiç dikkate almıyorum. Yani son 6 aylık enflasyonu %15,4 olarak açıklanan bir veriyi ben asla kabul etmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı burada ne demiştik biz? Refah payı konacak demiştik. Refah payı da 10 puan, 10 puan işçi ve Bağkurlar için 10 puan, emekli sandığına mensuplar için de 9 puan gibi bir refah payı eklenmiş oldu. Yani %25'e tamamlandı. İşin ilginç tarafı %25 olarak açıklandığı zaman salonda bir kıyamet koptu, alkış kıyameti koptu. O benim daha çok hem o alkışa ben çok üzüldüm. Hem de o alkışlayanlara daha çok tepkiliyim ben şu anda. Ben önce sizin yayınınızda önce TÜİK'i alkışlıyorum. Sonra da o alkış kıyamet yapanları alkışlıyorum Murat Bey.
Evet, ben de açıkçası şunu söyleyeyim. Yayına girince açıklaması geldi Cumhurbaşkanı'nın. Sonra bu görüntüyü indirdim. Hemen yayına hazır hale getirdim. İlk kez yayında izledim. <laughs> Yani çok da şaşırdım. Ne alaka yani alkış ne alaka? Yani tabii ki alkışlanabilir. Normal bir alkışlanabilir olabilir ama bu kadar coşkuyla alkışlanmasına şaşırdım. Hani çünkü %25 gerçekten ya ben yayın açıp izleyebilirsiniz. <laughs> Şok oldum yani %25 rakamı gelince. Yani kimse beklemiyordu sanırım. Şey mi yapılıyor acaba? İkinci bir zamın öncesi mi hazırlanıyor? Yani tekrar bir zam yapılacak. O yüzden mi %25 açıklanıyor şu anda?
Yani ikinci bir zam yapılsın veya yapılmasın. Buradaki hareket yanlış. Yani Cumhurbaşkanınızı alkışlayabilirsiniz. Konuşmalarınızı onaylayabilirsiniz. Ama %25'lik bir açıklamayı bu şekilde bağırarak işte coşkuyla alkışlamanız çok anlamsız. Salondakiler için söylüyorum. Yani bir emeklinin veya bir çalışanın %25 bir zamla nasıl bundan sonraki hayatında idame ettireceğini, enflasyonun, hayat pahalılığının bu civarda olduğu, artı asgari ücrete %54 zam verdikten sonra %54 zam verdikten sonra emeklilere bir de refah payı koyarak yani ilaveli olarak %25 bir zamın açıklanmasının bu kadar coşkuyla karşılanması ayıp.
%54.
Bana göre salondakilerin bu coşkusu ayıp.
Yani düşünebiliyor musunuz Çetin Bey? TÜİK rakamları o kadar yetmiyor ki O kadar yetmiyor ki üzerine bir de ekstra refah payı gibi böyle farklı enstrümanlar çıkartılıp oradan tamamlanmaya çalışılıyor falan.
Evet.
Çünkü TÜİK rakamları ya %15 ne demek yani %15, yani sonuç olarak market hepimiz gidiyoruz. Yani burada iş bunu söylediğimiz zaman, konuştuğumuz zaman işi siyaset veya particilik kapsamında değerlendirenler oluyor tamam da ya bu başka bir konu.
Evet.
Yani markete gittiğimiz zaman bir ürünün bir hafta ya bir haftayı bile artık unutuyoruz biz yani günlük acaba yarın bu ürün ne kadar olacak diye bakıyoruz. Böyle bir ortamda asgari ücrete %54'lük bir zam verilmiş bir ortamda neye göre emekliye %25 zam veriliyor? Yarısı bile değil yani. Yarısının daha az bir zam veriliyor.
Değil.
Yani bunu da görünce tabii insanlar şaşırıyor yani vatandaşlar şaşırıyor. Bir moral bozukluğu da hissediyorum. Şöyle bir algı da var mesela Çetin Bey. Bu da hoş bir şey değil yani onu da ifade etmek lazım. Ya işte %50 zamı şimdi bir anda vermeyelim. Ya tabii ben bunu fikir olarak konuşuyorum. %25 verelim seçime yakın bir %25 daha veririz. Yani hani hoş bir şey değil yani bu. Bakıldığı zaman hoş bir şey değil. Sonuç olarak oradaki o %25'lik rakam aylar içerisinde eriyecek. Geç gelen bir para gelecek falan. Böyle ilginç ilginç şeyler yani işin sonucuna bakıldığı zaman.
Evet. Ya Murat Bey, Aralık enflasyonuna bakabildiniz mi? Bakın, dikkat çekmek istiyorum. %1,18 ya %1,18. Böyle bir aylık enflasyon oranı olabilir mi şu ortamda? Yani 100 liralık mal 101 lira mı olmuş? 101 lira 18 kuruş mu olmuş? Siz enflasyonu nasıl hesaplıyorsunuz? Neye bakıyorsunuz? Çamaşır mandalı fiyatına mı bakıyorsunuz? Elbise askısı fiyatına mı bakıyorsunuz? Tenis topu fiyatına mı bakıyorsunuz hala? Ki onlar da zaten 2'ye 3'e katlamış zaten. Siz %1,18'lik enflasyonu Allah aşkına nereden çıkardınız? Şu kalemleri bir ortaya çıkarın.
Gerçekten %1,18 nedir ya?
Kamuoyuyla evet.
Yani hani komik komik yani komik bir rakam yani.
Nedir yani Murat Bey Allah aşkına?
%1 mi zamlandı gerçekten?
Hiç, evet, neredeyse sıfır diyecekler ya, enflasyon yok diyecekler. Ya bu bir anlamda o. Yani %1 ile %0 arasında ne fark var ki Murat Bey?
İşte Çetin Bey, bu TÜİK'in ne kadar önemli bir kurum olduğunu vatandaşın anlaması lazım. Yani biz şimdi gülüyoruz. Ya sosyal medyada artık böyle bir alay konusu haline getirildi ya. Ama aslında öyle değil. TÜİK çok önemli bir kurum. Yani TÜİK'in açıkladığı veriler, yani devlet buna bakıyor. Devlet diyor ki TÜİK bunu açıklamış kardeşim. Ben de buna göre hareket ederim. Kanunun, yasan senin buna göre çizilmiş. Yani %1,18 Aralık enflasyonu açıklanıyor. Yıllık bazda %64 açıklanıyor. Yani şu an için mesela son bir yılda bir ürüne %64 zam gelen ürünlere seviniyoruz biz yani. Ne güzel %64'te kalmış diyoruz. Ya çünkü biliyoruz ki minimali %100'ün üzerinde.
En kötüsü %100'ün üzerinde.
Evet.
Ve aslında konuşmamız gereken konuyu çok da fazla dağıtmak